Kümesimize ne yazık ki hastalık girdi. Tedavi uygulayacağız. İlaçlarımızı aldık. Sakarla Şami'nin yavruları çıkmış. Evet arkadaşlar, cülüğü besliyorlar şu an. Sessiz konuşuyorum rahatsız etmemek için. Herkese yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Şöyle çekeyim. Kümesimize ne yazık ki hastalık girdi. Şuradaki duran cülüğün annesi hasta. İçeride bir sakar dişimiz vardı, o hasta. Tedavi uygulayacağız arkadaşlar. Hem onlara hem bütün kuşlara tedavi uygulayacağız. İlaçlarımızı aldık. Birazcık maliyetli tuttu ama kuşlar için her şeyi yapacağız mecbur. Çünkü hastalık birazcık bayağı ilerledi. Doğal yöntemlerle geçmiyor. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu mavi toz ateş düşürücü. Şuradaki gördüğünüz elektrolit yeşil şişedeki. Şu gördüğünüz de mantar ilacı arkadaşlar. Şu arkada gördüğünüz ateş düşürücü tablet. Bu da balgam için kullanılan damlamız. Nefes darlığı için kullanılan, nezle için kullanılan damlamız. Hastalığı ağır geçiren kuşlarımıza ilk önce bir tablet, sonrasında üç damla da bu damladan damlatıyoruz. Ve suyun içine bir ölçek bu ilaçtan, bir ölçek de bu ilaçtan atıp şurada gördüğünüz gibi ağzı da açık. Pardon, şöyle birazcık puslandı. Şöyle çevireyim hatta ben daha rahat görmeniz için. Şurada on beş milim yazısı var. Şu an gözükmüyor. Şu an netleştirdi. on beş milimde bu elektrolitten içine koyuyoruz. Ve iki litre suya karıştırıyoruz. Tüm kuşlar içiyor arkadaşlar. Şu an ben ilaç döktüm diye tozlardan birazcık etrafı şey oldu. Bu tedaviyi beş gün uygulayacağız arkadaşlar. beş günün sonunda da sizlerle durumları paylaşacağım zaten. Yeni video atarız. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir cülükte olan dişimiz rahatsızlanmış. Cülük bakmak birazcık ağır geldi galiba. Şöyle içeride de baktığımız zaman benim Sakar'la Şami'nin yavruları çıkmış. Şöyle gördüğünüz gibi. Şurada. Büyük ihtimalle Sakar atacak ama buna krom markamı da takacağım. Zamanı gelmiş zaten. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi ilacı hazırlayıp kuşların hepsini açacağım. Ondan sonra videoya tekrar döneriz. Evet arkadaşlar. Şu anda ilacımızı yaptık. Şöyle göstereyim. Su yemyeşil oldu da bunlar zaten içinden geçti suyun. Direkt kapıyı da açık unutmuşuz geri bak. İçeriye daldılar.
Hepsi bayağı bir suyunu içsin. Bak içeride yemiyorlar. Mesela şu an yem yemeleri zararlı olabilir. Yem yemeleri, yememeleri lazım. Pardon. Şöyle yemi kaldırayım yanlarından. Hazır hepsi de dışarıya çıkmışken kapıyı da kapatalım. Şöyle gördüğünüz gibi. Direkt oraya gidiyorlar. Buradaki suyu da alayım ben. Onu, şimdi giderler oradaki sudan içerler. İçeride de yavrularımız var. Beyaz yavrumuz öksüz kaldı. Bu da kardeşini kaybetti. Ne diyelim, sağlık olsun. Birazdan onları da dışarıya alırım. Dışarıya en azından alsınlar. Abracımız var bir tane. O birazcık bayağı bir ağır geçiriyor hastalığı. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, tedavinin ikinci günündeyiz. Sularını yaptık, içtiler. Şimdi de yemleme zamanı. Hem de size kuşlarımızı gösterelim. Şöyle bir de kümeste size cülükleri göstereyim. Şurada bir cülüğümüz var arkadaşlar. Burada en son size gösterdiğim dönek cülüğümüz. Rengi maşallah çok güzel oldu. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada da beyaz dönek cülüğümüz de o birazcık yanık büyüdü. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada da diğer bir cülüğümüz. Şu cülüğümüz de eğitimini verdiğimiz, tamamladığımız cülüğümüz. Nerede abi? Ha. Bir diğer cülüğümüz de bu. Bir de şöyle farklı renkte bir cülüğümüz var. Şöyle gerdanlı.
Şöyle arkadaşlar. Şunu da çekeyim, benim damızlık zırhlım. Altından güzel yavru atıyor. Ve size tedavinin devamını da çekeceğim arkadaşlar. Tedavinin bitmiş halini. beşinci günün de sonunda neler değişti, onlara bakacağız. O yüzden abone olup bildirimleri açın ki ilk videolardan siz haberdar olun. Bir videoya da beğeni atmayı unutmayın. Bir de destek yorumu yaparsanız sevinirim. Daha fazla önerilenlere çıkarız. Şöyle gıdığı beyaz bir zırhlı. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Evet arkadaşlar, şimdi cülüğe geçtik. Şöyle gördüğünüz gibi elime alayım. Çift krom taktım bu sefer. Sökemesinler diye çift krom taktım. Yani bunu da sökerlerse artık, aramazlarsa hainler. Biliyorsunuz. Kuşçuluk iyice kötüye gitmeye başladı. Kimse aramıyor. Gördüğünüz gibi cülüğümüz de böyle. Kursağı dolu. Güzel. Sanki bana Şam'ın mi yoksa Sakar mı olacak, yorumlara yazın arkadaşlar. Bana Sakar gibi geliyor. Evet arkadaşlar, cülüğü besliyorlar şu an. Sessiz konuşuyorum rahatsız etmemek için. Hem anne hem baba. İçerisi de biraz karanlık düşüyor. Flash'ı açtım. Dişi işkillendi bir. Bakıyor yani. Ve bu arada yavru büyütme videosunu izlerseniz arkadaşlar benim gibi böyle sağlıklı yavru alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Buraya da bir kart bırakırım zaten. Oradan videoyu izleyebilirsiniz. Kanalı takip edenin, videoları düzenli izleyenlerin kümesi her zaman kazanır. Her zaman bu şekilde olur yani, söyleyeyim sizlere. Hastalık olduğunda direkt müdahale edersiniz. Kayıpsız şekilde geçirmeye çalışırsınız. Zaten bu erkek sakar cülük hastası. Bu dişi de aynı şekilde. Kanat sallamaya başladı, birazcık ürktü.
Erkeğimiz zaten geçerli bir erkek. Şöyle şuradan anlayabilirsiniz. Direkt şey yapıyor.